Hollanda'nın Lahey kentinde yüzlerce kişi, 24-25 Haziran'da Washington'da yapılacak NATO zirvesi öncesinde bir araya gelerek savaş karşıtı bir gösteri düzenledi. Lahey şehir merkezinde toplanan göstericiler, NATO'nun askeri politikalarını ve küresel çatışmalardaki rolünü protesto etti. Ellerinde "Savaşa hayır, NATO'ya hayır, barış hemen şimdi" yazılı pankartlar taşıyan kalabalık, Filistin ve İran bayrakları da açarak Gazze'deki saldırılara ve Orta Doğu'daki gerilime dikkat çekti. Gösteride sık sık "Savaş değil barış, silahlanmaya değil eğitime bütçe" ve "Adalet yoksa barış da yok" gibi sloganlar atıldı. Farklı yaş gruplarından ve etnik kökenlerden oluşan kalabalık, NATO'nun genişleme politikalarını ve askeri müdahalelerini eleştiren konuşmalar da yaptı. Eylemi organize eden sivil toplum kuruluşları, NATO'nun özellikle Ukrayna, Gazze ve İran gibi bölgelerdeki gelişmelerde yapıcı bir rol oynamak yerine krizi derinleştirdiğini savundu. Protesto sırasında yapılan açıklamalarda, barışçıl çözüm yollarının öncelik olması gerektiği vurgulandı. Bazı konuşmacılar, NATO ülkelerinin savunma bütçelerini artırmak yerine sosyal hizmetlere yatırım yapması gerektiğini dile getirdi. Göstericiler, askeri ittifakların değil, halklar arasında dayanışmanın ve diplomatik yolların öncelenmesi gerektiğini söyledi. Yaklaşık 2 saat süren gösteri olaysız sona erdi. Katılımcılar, zirve günlerinde de benzer etkinliklerin yapılacağını duyurdu.